Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Swordigo serisine başladık. Bu arada ben Fatih. Ee, evet, gerçekten çok sevdiğim bir oyun. İlk serim olarak buna başlamak istedim. Hemen başlayalım. Oyun çok güzel aslında. Ee, yani oyunun şeyleriyle anlatacağım size, incelikleriyle, güzellikleriyle. Çok beğendiğim bir oyun şahsen. Ee, görüntü kalitesi biraz düşük olabilir. Yani ev şey, çünkü Mobizen'e çekiyorum. Olduğu gibi vermiyor zaten. Ama oyun grafikleri de gerçekte de o kadar iyi değil. Çok süper falan diyemem yani oyuna. Ezan okunuyor bu arada. Belki geliyordur ses. Her neyse. Şimdi işte orada ustasını görüyor bu adam. Uyanıyor falan. Oyun çok güzel. Ee, bir savaş, macera, kahramanlık oyunu. Oyunda dört büyük ana güç ve dört büyük ee, canavar var. Bunları yenerek dört büyük ustadan dört büyük ana gücü alıyoruz. Ee, ve e, dört büyük canavarı yendikten sonra dört büyük parçayı alarak Mega Blade'i tamamlıyoruz. Ve en sonunda bölüm canavarıyla falan savaşıyoruz. İşte burada bize kılıcı veriyor. Ustamız orada yaralandı. Dört büyük canavardan biri, birinci canavar. Onu yaraladı. Şimdi başlayalım. Daha oyunda market falan var böyle. Ee, şimdi bir şey göstereceğim. Bakın haritalarda böyle yıldızlar var gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Olduğumuz yerde yıldızlar var. Bu yıldız ne işe yarar? Şimdi ben ee, şeysem bir sandık o, o, sandıklar var. Sandıkların içerisinde niye düştüm ya? Sandıkların içerisinde böyle e, bir şeyler çıkıyor, nasıl desem. Göstereyim. Hemen şurada. Para çıkıyor işte. Ondan sonra ne bileyim şey çıkıyor. Şu kırmızı şey can. Sandıkların içerisinde X P torbaları ve para çıkıyor. Önce bakın bir tane sandık var, açtım. Para çıktı. Ben bu arada şunları satın aldım. Coin Doubler. Gördüğünüz gibi yukarıda kapatıp açıyorum. Ve kompas. Kompas nereye gideceğinizi gösterir size. Coin Doubler'sa bir lira alırsanız iki lira verir. Bunlar sadece iki buçuk dolar mı ne? iki kırk dört galiba, sen bilmiyorum. Öyle bir fiyatı var, Play Store'dan alabilirsiniz. Ben de şu an Play Store üzerinden oynuyorum.
Şimdi hemen yukarı gidip şuradan atlayayım. Level atladığımızda bir şeyler falan basıyoruz. Öyle değişik bir şey. Böyle güç falan basıyoruz. Oyunu üç kere bitirdim. Dedim mi bilmiyorum. Çok severek oynadığım bir oyun. Burada bir şey yoktu değil mi? Şimdi hemen Master'ın yanına gidelim. Ne oldu sana falan diyor. Burada Master'ın gücünü alıyoruz. Dört büyük ana güç, dört büyük ustadan biri o usta. Bize dört büyük güçten birini veriyor. Gördüğünüz gibi güçler burada. Birini aldık daha. İşte dört büyük canavardan biri de burada karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi dört büyük canavardan bir tanesi. Beni yenemezsin falan diyor. Hadi bir dene bakalım diyor. Atıyoruz. Beş can gitti. Bize vuruyor. Böyle ağlatıyor. Ağlatıyor mu dedim. <laughs> Aklım karıştı ya. Aklım neredeyse artık. Şu geldi pardon. Böyle bize vuruyor, bizi bayıltıyor, ağlatıyor dedim lan. Ağlatıyor dedim. Kendime böyle inanamıyorum ara sıra. Neyse. Ben de böyle ara sıra oyunlar çekeceğim. Dediğim gibi şey Clash of Clans çekebilirim. İşte Android oyunları, bilgisayar oyunlarından ya P C oyunlarından. Assassin's Creed serim oluyor. Şöyle shop göstereyim yine. Shop'ta genelde neler oluyor. Şu Trinket of Fire. Bunu alıyorsunuz. Kılıcınıza modifiye ediyorsunuz. Kılıcınız alevli oluyor. Oyunda bunlardan üç tane var. Buzulu var bunun. Bir tane daha vardı. Unuttum onun adını. Var ama unuttum işte. Adını unuttum. The Iron Sword. Biz iki yüz otuz lira toplayınca gelip bunlarla alacağız. İkisinde. Biri yüz elli lira, biri seksen lira çünkü. Alıp Iron Sword'a modifiye edeceğim onu. Anlatmadığım bir şey var mı? Şimdilik yok galiba. Bu arada şimdi yukarıdan sandık alacağım bir tane daha. Hmm, bu haritada bir tane yıldızımız eksik gördüğünüz gibi o yıldızı şimdi tamamlayacağız. İşte şuraya giriyoruz. Buradan hemen sandığı açıyoruz. Gördüğünüz gibi paramızı aldık. Gidelim.
Gidiyoruz. Dış dünyalara çıktık artık. Biraz hızlı oynamaya çalışacağım. Çünkü sürem yani çok video çekemeyeceğim. on beş dakika, on üç dakika falan olur. Büyük ihtimal. Çünkü şu an bilgisayarım şeyde hmm, yani bozuk gibi bir şey. Onu anlatmayayım şimdi yarım saat. Bilgisayarım gelene kadar ben de böyle tabletten, telefondan şey yapmaya karar verdim. Oynamaya. Ne diyeyim işte. O yüzden zaten Android cihazlardan video atma süresi on beş dakikaya geçmeyecek. Bunun için de biz de az atacağız videoları artık. Böyle arada duruyorum ama yani pardon yani yapacağım bir şey yok. Konuşmaktan insan bazen sıkılıyor. Bu kırmızı aldığımız şey can, can. Bunun mavisi var. Sağ üst köşedeki fark etmişsinizdir mana şeyi. Böyle bakın örümceğe vuruyorum azalıyor ateş topuyla. Bakın level atladık şimdi de işte geliştireceğim şimdi. Cana vermeyeceğim ben kılıca vereceğim. Her neyse. Hmm, hemen şöyle aşağı inip. Gördüğünüz gibi sürekli can çıkıyor. Fazla mana çıkmıyor. Ama bazen de hep mana çıkar. Can çok az çıkar. Aşağıda bir sandık var, onu alacağız. Hemen. doksan lira paramız oldu zaten. altı dakika sonra video bitecek. Hemen şunları öldürelim. Tamam. Sürekli X P al alıyoruz. Level atlayacağız çünkü. Yani atlamamız da gerekiyor. Hmm, grafikler de dediğim gibi o kadar aham şaham değil ama oyun çok güzel. Gerçekten çok beğenilen bir oyundur. Evet, siz de oynamanızı tavsiye ederim tabii ki. Neden tavsiye etmeyeyim? Ee, benim ben de sevdiğim bir oyun. Hmm, şimdi şura yüksek olduğu için bunu aldık. Bunu buradan böyle eğittireceğiz. Tabii oyun size Türkçe olabilir. Bilmiyorum, ben benimki İngilizce. Arkadaşlar bir dakikanızı alacağım.
Adamın kapısı açık kalmış, onu kapattım, ses geliyordu içeriden de. Hemen şuradan. Ne anca bir can çıkıyor gördüğünüz gibi. Hemen şunu alayım. Şuradan geçelim. Anca bir kapıyı açıp kapatıyorlar ya, ses geliyorsa çok özür dilerim. Salak mı bunlar, ne anlamıyorum. Kapı çalma adeti olur ya. Ayıp oğlum ya. Ee, ne gideceğim? Biraz da o güçlensin. <coughs> Elhamdülillah. Hemen geçelim. Hiç onlarla uğraşamam. Dakikam zaten kısa. Gördüğünüz gibi geçit kapısı. Açtık. Onlarla bir yerden bir yere ışınlanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi köprü çalışmıyor. Bunu çalıştırmak için şu adamın istediğini yapmamız lazım. Mağaraya git, benim kavanozum var diyor işte, kavanoz gibi bir şey. Anahtarını veriyor oranın. Onu canavarların elinden al da gel diyor. Yine can çıktı bak. Bana da hep can çıktı. Hiç mana çıkmadı galiba ha. Neden bilmiyorum. Onu da öldürdüm. Hemen gidelim. Aslında bunu böyle şeyle öldürmemek gerekiyor da. Yani şu oyuna yeni başlayan bunu Magic Bolt'la öldürür. Ben onun aha mana çıktı gördüğünüz gibi. Şu da adamın kavanoz. Şu da benim param. Yar etmem bunu kimse. Bir canım kaldı. İnşallah ölmeyiz. Ölünce o gö gösterdiğim geçit kapılarında doğuyoruz. Hmm, on bir dakika elli saniye. Şimdi bitireceğim videoyu. Karşı tarafa geçeyim de.
Hadi. Çabuk. Çok az kaldı. Hemen bitirmem lazım. Koş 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 koş. Tamam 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 hadi. Geç onları. Hadi. Süre de azalıyor bu arada. Hemen şuradan sandığımızı açalım. Hı. Gördüğünüz gibi yeni bir tür canavar. Bunu da böyle e, o, o top fırlatıyor. Topuna vurarak da öldürebilirsiniz. Ha, benim öldürme şeklim genelde bu. Ha, öldüm. Neyse. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yani aceleci oynadığım için oldu bu. Şöyle basıyorum tekrar, ben buradaki geçit kapısından uyandım. Sorun değil. İzlediğiniz için sağ olun. Videonun devamını öbür bölümde görürsünüz ne olacağını. Like atmayı unutmayın. Videoyu izleyip beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.